Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber daha önceden paylaştığım ton ağı üzerindeki iki projenin airdrop detaylarından bahsedeceğim. Farkındaysanız ve biliyorsanız, uzun süredir takip ediyorsanız eğer, üç ay önce not pixel ve bu yaklaşık olarak iki ay önce de sizlerle beraber paws projesini paylaştım. Ve not pixel projesini yaklaşık üç kere video halinde sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Ve artık airdrop işlemleri bitti. Snapshot alındı. Airdrop'ta alabileceğiniz token miktarı belirlendi ve listing ve diğer detaylar için haber bekleme durumuna geçti açıkçası. Hatta ton üzerinden, e pardon Telegram üzerinden not pixel uygulamasına girersiniz. Burada total alabileceğiniz hak vesaire diğer detaylar yazıyor. Ton projeleri gün içinde biraz daha fazla aktiflik istediği için dediğim gibi oyun içerisinde çok bir hamlem yok açıkçası. Ama genel detaylardan total iki yüz yetmiş sekiz P X kazandım. Yani Pixel projesinin kısalt token kısaltılmış hali P X arkadaşlar. Buna nazaran burada referanslardan otuz bir P X de dediğim gibi piksel boyamadan yirmi iki, sizlerle beraber erkenden girdiğimiz için beta testten yirmi P X kazandık. Bunun ne kadar değerli olduğunu biraz biraz sonra sizlerle anlatacağım. Burada patlama bonusları, T N T vesaire kullanımlarla alakalı yirmi P X kazanmışım. Early olarak da katılım yaptığım için herhalde yine tekrardan elli P X kazanma şeyi var. Burada Pixanos biliyorsunuz belki oyun içerisinde bütün haritayı resmen tekrar pikselle boyayarak ele geçirme gibi bir metottu. Burada da bağış yapmanızı istiyorlar tabii ki de tercihen, ama ben ilerleyen süreçlerde sıkıntı olmaması için Notcoin'de bazen olmuştu. O yüzden çok ufak bir miktarda P X dediğim gibi bağışladım ve personal bonus olarak da arkadaşlar yüz otuz yedi P X'lik bir kazanç sağladık. Elimizdeki total P X miktarı da iki yüz yetmiş sekiz adet oldu. Bunun fiyat algısı ve fiyat tahmini olarak herhangi bir şey kestiremiyorum. Fakat bundan önce listelenen ton projelerinin market cap'lerini göz önünde bulunduracaksak arkadaşlar not pixel total supply'in yani tokenomics'ini açıkladı. Total supply'ları iki yüz elli milyon P X ve buna nazaran da arkadaşlar yüzde sekseni miners ve community yani topluluğa ve madencilere dağıtılacak. yüzde yetmişi uygulama ve diğer şeylere dağıtılacak, yani bize dağıtılacak arkadaşlar. yüzde onu da earn kısmından notcoin holder'lara dağıtılacak. Takıma total yirmi milyon yani yüzde sekizlik bir payda ayrılmış. Marketing için yüzde yedi ve likidite olarak da yüzde beşlik bir payda mevcut dostlar. Total supply iki yüz elli P X olduğu için diğer ton projeleri gibi bol sıfırlı listelenmeyecek bu arada. Yani iki yüz elli milyon dolarlık market cap'le açarsa token'ın fiyatı bir dolar bandında olabilir. Diğer projelerle kıyasladığımız zaman da iki yüz elli milyon veya üç yüz elli milyon dolar market cap çok büyük bir hedef değil. Ama açıkçası benim ideal beklentim dediğim gibi iki yüz elli ile üç yüz elli milyon dolar arasında bir market cap beni açıkçası tatmin eder. Buna nazaran da arkadaşlar diğer projeler bir milyar doları gören de var. Hamster, ondan sonra notcoin. Bu ikisiyle kıyaslayacak olursak da dediğim gibi bir milyar dolar bir market cap'te dört dolar fiyat bandına oturmuş oluyor. O da yaklaşık olarak buradaki rakamın bin dolar üzerinde bir rakam elde ettiğini, yani bir kazanç sağlayabileceğini fark edebilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz fırsatlar e, kısa dönemde kazanmak bence önemli. Hiç de Ufak miktarlarda değil. Bazı insanların, bazı arkadaşlarımızın portföyü bir anlamlarda büyük rakamlarda olabilir ama küçük portföylü arkadaşlarımız arasında bu tarz fırsatlara önem vermek bence yararlı arkadaşlar. Çünkü buradan kazanacağınız üç yüz, dört yüz, belki de beş yüz dolar sizin spot portföyünüzde eksi zamanlarda can kurtaran görevini görecek. O yüzden önemli. Dediğim gibi not pixel ile alakalı artık bir detay yok. Yani dediğim gibi burada bütün her şey belli. E, tokenomics'leri, tokenomics'leri de belli. Artık listing tarihini bekliyoruz. Burada da zaten earn kısmında bir launch pool yaptılar P X ile alakalı. Bence dünyanın en saçma launch pool şey düzeni. O yüzden ben katılmadım. Sizlere de çok da önermiyorum. Tabii ki de elinizde bulunan ekstradan tuttuğunuz not, ton ve diğer şuradaki yazan coinler varsa onları stake ederek buradan kazanabiliyordunuz. Bitti diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Bazı detayları, bazı fırsatları sizlere video olarak anlatamıyorum. Telegram grubunda benim de hatırlayamadığım veya benim de bilmediğim detayları sizle benimle beraber paylaşabiliyorsunuz. Ve yeni çıkacak yeni fırsatlarla alakalı detayları sizlerle paylaşıyorum. Kısmında link var. Oradan Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi buradaki üç ay önce paylaştığım projelerden biri de paws. Paws için şöyle kötü bir durum var arkadaşlar. Notcoin takımı ve aynı zamanda ton ağındaki diğer destek olarak kimseden görmedi diyebilirim. Ama farklı bir detay da olabilir. Yani o yüzden çok ben elde tutulur bir rakam edemedim. Buradan çok daha iyi rakam farmlayan arkadaşlarımız da var. İki tane cüzdan bağlamanız lazım. Bunun detaylarını sizlere biraz sonra göstereceğim zaten. Buna nazaran da burada Check Your Rewards kısmına girdiğiniz zaman kazandığınız detaylar var. Zaten Earn kısmından puan kazanabileceğiniz şeyleri, görevleri yapıyordunuz. Friends kısmından referanslarınız ve Leaderboard'da da burada da genel detayları göstermekte. Projeyi katıldığında veya videoda yani sıralama örnek veriyorum üç yüz dört yüz binde şu an on milyonlara kadar gerilemiş. Total katılımcı yetmiş yedi milyon arkadaşlar. Tabii ki de bu şey demek değil. Hani herkes airdrop'tan payda alacak. Çünkü farklı şartları var. Onu da buradan hemen görebileceğiz. Buradan check dediğimiz zaman visit website diyoruz. Website üzerinden de işlemler yapmamız lazım. Çok basit işlemler ama bunu istiyor arkadaşlar. Burada dashboard ve claim kısmı var. Gördüğünüz gibi burada uygun olup olmadığınızı görebiliyorsunuz. Ve community olarak arkadaşlar burada dediğim gibi ben buradan badge approach available yaptım. Hani buradan isterseniz önerilenler olarak Dolphin badge'i alabilirsiniz. Ben supporter olarak kaldım. Ekstradan bir ton olarak yatırıp herhangi bir miktar almak istemiyorum. Paws balance olarak da üç yüz bin öneriyor. Bende yüz dört bin var. Ama buna nazaran da claim dediğim zaman arkadaşlar ben uygun olduğumu gösteriyor. O yüzden herhangi bir sorun yok. Yani buradan şöyle back dediğim zaman buradaki herhangi bir şartı sağlamazsanız da büyük ihtimal çok da önemli bir detay olacağını düşünmüyorum. Ama buradan balance kısmından şöyle göstereyim sizlerle. sıfır nokta bir ton karşılığında on V P S alıyoruz ve bunu da send diyerek ben iki defa aldım. Zaten aktif bakiyem yirmi W P S. Onu da göstermiş olduk ve işte burada da bazı şartlar var. Verify on website, işte otuz tane görev tamamlamanız lazım. Save from Grinch ve Activity Check olarak bu da yakın zamanda açıklanacakmış. Ve next dediğimde son adımda benim artık Paws airdrop için uygun olduğumu gösteriyor zaten. Dashboard kısmında da diğer detaylarınız mevcut. Paws'ın market cap'i veya listelendiğinde andaki piyasa değeri ne olur hakkında hiçbir fikrim yok. Ama kendileri de Twitter üzerinden bir tokenomics haritası yayınladılar arkadaşlar. Burada bakacak olursak da Paws app'i ve aynı zamanda ilerleyen zamanlardaki airdroplar için yüzde altmış iki buçukluk bir miktar ayrılmış. Sayı hakkında herhangi bir bilgim yok benim. İşte bir milyar arz mı, iki milyar arz mı ne olduğunu bilmiyorum. Buna nazaran da Solana O G Community'se, yani Solana ağındaki diğer büyük ihtimal bazı tokenları hold edenlere Veya örnek veriyorum bazı stake işlemleri yapanlara yüzde yedi buçukluk bir payda ayrılmış. yüzde onluk bir takım paydası var. yüzde on iki ekosistem ve yüzde sekiz de likidite olarak ayrılmış arkadaşlar. Yani sizinle beraber en başından beri bu iki projenin airdrop işlemlerini yaptık. Yani Paws hakkında hiçbir fikrim yok. Sizlere umut da vermek istiyorum ama NotPixel'den az da bir şey olsa bir e, atak bekliyorum açıkçası. Zaten buradaki video başlığında artı üç yüz dolar gibi bir rakam yazmışım. Büyük ihtimal dediğim, beklediğim rakamlarda listelenirse ben de o, o civarlarda bir para kazanacağım. Siz de bu işlemleri yaptıysanız dediğim gibi ortalama üç yüz veya dört yüz dolar arası bir rakam kazanabilirsiniz. Ben kendi adıma üç yüz üç yüz elli dolar buradan ve elli yüz dolar da Paws'tan kazandığın zaman yaklaşık olarak dört yüz dolara yakın bir rakam yapıyor. Bunları da belirtmiş olayım. Şimdilik bu kadar. Diğer airdrop işlemleri ve piyasayla alakalı tüm bilgileri öğrenmek için de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.